Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisine dahil oldu. Yeni sezonda e, Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon çekimleri başladı bile. İbrahim Çelikkol'la beraber Erkan Pektaş da e, Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezonuna dahil oldu. Ee, İbrahim Çelikkol Hilal Altınbilek'le birlikte Bir Zamanlar Çukurova dizisinin başrol oyunculuğunu yapacak. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.